Antalya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün düzenlediği Kurumlar Arası Voleybol Turnuvası başladı. İlk maç Antalya Büyükşehir Belediyesi ile İl Jandarma Komutanlığı arasında.
Kurumlar arası Antalya'da yapılan turnuvaya Büyükşehir Belediye olarak katıldık.
Şu an Büyükşehir Belediyesi bu seti alırsa bir set daha oynanacak. Ve sayı Büyükşehir Belediyesi'nin. Şu an durum berabere. İki sayı kaldı sadece. O son iki sayıyı kazanan galibiyeti almış olacak.
Bugün jandarma oynadık. İki sayıyla kaybettik. Önce 5-6 tane antrenman yaptık. Baştan voleybol öğretmiş gibi voleybol öğrettim. Öğrendiler, gene maça çıktılar, iyi oynadılar. İnşallah bir dahaki maça Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak kazanacağız.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden katılıyoruz. Kurumlar arası düzenlenen bu maçlarda tabii ki öncelikle amacımız eğlenmek. Hiçbirimiz profesyonel oyuncular değiliz ama sahada tabii ki kurumlarımızı temsil etmenin keyfini yaşamaya çalışıyoruz. Teşekkür ederiz her şeye.
Büyükşehir Belediyesi olarak bu turnuvaya katıldığımız için çok mutluyuz. Böyle bir fırsatı yarattığı için belediyemize teşekkür ederiz.
İlk maçımız çok heyecanlandık haliyle. Çok fazla çalışma zamanımız da olmadı. Ona rağmen iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum.
Antalya için çalışıyoruz.